Merhaba, ben Büşra Aşkan. 2017-2019 yılları arasında Çankırı Karatekin Üniversitesi Eldivan Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Çocuk Gelişimi Programı öğrencisiydim. Mezun olduktan sonra ise dikey geçiş sınavına girip kendi üniversitemde lisans eğitimine devam etme fırsatı yakaladım. Çocuk Gelişimi Programı 0-18 yaş arası çocukların gelişimini destekleyen, topluma hizmet eden çocuk gelişimciler yetiştirmeyi amaçlar. Eğer sen de bu yolda ilerlerken alanında deneyimli öğretim üyeleriyle işbirliği içinde bulunabileceğin, zorlandığın her adımda yardım alabileceğin bir eğitim ortamında olmak istiyorsan Çankırı Karatekin Üniversitesi tam da sana göre. Okul öncesi kurumlarında sahaya çıkıp tecrübe edinebilir, topluma hizmet uygulamalarıyla büyük çaplı etkinliklerde yer edinebilirsin. Üstelik sadece akademik olarak değil, öğrenci toplulukları, spor salonu, kütüphane ve festivallerle kendine harika bir sosyal çevre edinebilir, kültürüyle zengin Çankırı'yı doya doya yaşayabilirsin. Kampüste görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, ben İrem Nurbaşı. 2021-2023 eğitim öğretim yılları arasında Çankırı Karatekin Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Tıbbi Hizmetler ve Tıbbi Teknikler Bölümü Tıbbi Laboratuvar Teknikleri Programı'ndan mezun oldum. Bütün öğretmenlerimiz uzun yıllardır kendini bu işe adamış, gerek öğrencileriyle iletişimleri olsun gerekse bilgi aktarımları olsun dersleri daha kolay ve verimli hale getirmiştir. Okulumuz sayesinde hastanelerde gönüllü ve zorunlu stajlar yaptık. Bunların yanı sıra ders içi uygulamalarımız da vardı. Bu uygulamalar ve stajlar sayesinde ise laboratuvar ortamına yatkınlığımız, hastaneye adapte oluşumuz ve kişinin kendisine sorumluluk ve deneyim bilinci oluşturdu. Uluyazı kampüsümüzde bulunan bir kütüphanemiz var. Bu kütüphane sayesinde dersleri daha çok kolay çalışabildik. Çünkü sessiz ve sakin ortamdı ve oldukça da büyük bir yerdi. Arada sırada Uluyazı kampüsünde belirli bir etkinlikler yapıldı. Öğrencilerin eğlenmesini, kafa dağıtmasını sağlayan oldukça verimli ve arkadaş ortamımızla katılabileceğimiz güzel bir eğlence alanıydı. Üniversite insanın kendini geliştirebilmesinde önemli bir yerdir. Gerek arkadaşlık kurma, gerekse sorumluluk kazanma, ikna kabiliyeti, konuşma kabiliyeti, bunların hepsi üniversiteyle birlikte daha da fazla pekişiyor. Biz mezuniyetimizi de Uluyazı kampüsünde yaptık. Geniş bir alanda yürüyüşümüzü tamamladıktan sonra keplerimizi fırlattık. Bu bizim için oldukça heyecanlı bir olaydı. Belki de eğitim öğretim hayatımızın son mezuniyetiydi. Ama üzücü bir kısmı da vardı. Sonuçta okulumuzdan, alıştığımız arkadaşlıklarımızdan ve öğretmenlerimizden ayrılmak zorundaydık. Ama sonuçta biz mezun olmuştuk. Ve son olarak arkadaşlar, kendinize ait olduğunuz, mutlu olduğunuz yerlerde bulundurun. Umarım yaptığınız seçimler hakkınızda hayırlısıdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Değerli paramedik adayı arkadaşlarım, ben Çankırı Karatekin Üniversitesi Eldivan Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'ndan 2022 yılında mezun olup 6 ay sonra da atanmış paramedik Vahit Başkankol. Okulumuz, bölümümüz, öğretmenlerimiz hakkında gözümden kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Arkadaşlar, okulumuz sakin, nacizane bir yerde kurulu olup eğitim için, sosyal hayat için tüm imkanları bir arada bulundurmaktadır.
İlk ve acil yardım, yani kendi bölümümüzden bahsetmek gerekirse, yani bizim bölümümüz çok kutsal bir bölüm, kutsal bir iş. İnsanların en muhtaç, insanların en kötü zamanlarında en iyi işler yapmak mottosuyla oluşan bir meslek. Ve bunun için de kendimizi geliştirmemiz, dersleri olsun, ileride uygulama olsun, çalışma hayatımızda kendimizi hep en iyi seviyede tutmamız gereken bir meslek. Bunun için de 2 yıllık bir eğitimimiz oluyor. Biz bu 2 yıllık eğitimde bir binanın temelini atıyoruz. Bu binanın temelini atarken de değerli öğretmenlerimizin saha tecrübeleri, araştırmaları ve aktarımları bizler için bir kaynak ve yol gösterici oluyor. Şimdi şahsen öğretmen-öğrenci ilişkisine bahsetmek istiyorum Eldivan'da. Ya bu gerçekten çok bazen samimi, bazen ciddi, bazen abla, yani tüm ilişkiler bir arada bulunup çok seviyeli ve güzel bir ilişki. Ya ben bundan çok memnundum 2 yıl boyunca. Yani bu çok güzel bir şeydi benim için. Okulumuzun bölüm, mesleki ekipmanlı imkanlarına bakacak olursak gerçekten ben çok yeterli ve üst düzeyde buluyorum. Bu konuda kendinizi çok iyi geliştirebilirsiniz. Ekipmanların aynısı sahada, öyle düşünün. Şimdi paramedik bölümünün, yani ilk ve acil yardım bölümünün iş imkanlarına gelecek olursak. Bölümde mezun sayımız çok fazla olduğu için biraz bizi zorluyor. Ama biz bu işin içinden sıyrılıp, yani çalışarak ya da kendimizi çok iyi geliştirerek KPSS olsun, özel sektörde olsun, biz buradan sıyrılıp en iyi yerlere geleceğimizi, sizin de geleceğinizi düşünüyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Fatma Eroğlu. 2021-2023 yılları arasında Çankırı Karatekin Üniversitesi Sağlık Bilimleri Çevre Sağlığı mezunuyum. Bölümümüzün eğitim dili Türkçedir. Bölümümüzde farklı uzmanlık alanlarına sahip, nitelikli akademik kadroya sahiptir. Bölümümüzün hocaları hem teorik derslerde hem de saha çalışmalarında aktif bir şekilde rol alır ve bizim de aktif bir şekilde rol almamızı sağlarlar. Çalışma alanlarımızdan bahsedeyim. Çalışma alanlarımız kamu kuruluşları, çevre danışmanlık firmaları, özel ya da devlet sektörlerinde iş bulabiliriz. Üniversitemizin bize sağlamış olduğu imkanlardan bahsedeyim. Gönüllü ya da zorunlu stajlar sayesinde saha çalışmaları ve laboratuvarlarda aktif bir şekilde rol alıp mezun olduktan sonra iş yerinde yüksek performans göstermemizi ve kolay adaptasyonumuzu sağlarlar. Üniversitemizin düzenlemiş olduğu etkinlikler ve konserler biz öğrenciler adına çok faydalı ve güzel oluyor. Her zaman öğrencinin yanında olan bir üniversitedir Çankırı Karatekin Üniversitesi.
Merhaba arkadaşlar, ben Binnur Sezer. Çankırı Karatekin Üniversitesi 2020-2022 Çevre Sağlığı Programı'ndan mezun oldum. Şu anda özel bir firmada kimya laborantı olarak çalışıyorum. Çevre Sağlığı Programı sağlığı korumayı, hastalıkların önlenmesi ve destekleyici çevreler oluşturmayı hedefleyen bir alandır.
Üniversitemiz çevre sağlığı bölümü olarak başarılı ve güçlü bir kadro ile eğitim vermekte. Öğretim görevlilerimiz alanında başarılı, araştırmaları ve çalışmalarıyla eğitim hayatınıza katkıda bulunan insanlardır. Programın ders içerikleri öğrencilerin donanımlı bir şekilde mezun olmasına uygun şekilde hazırlanmıştır. Bu programdan mezun olduktan sonra belediyeler, özel hastaneler, Sağlık Bakanlığı, il ilçe sağlık müdürlükleri, halk sağlığı laboratuvarları, toplum sağlığı merkezleri gibi birçok alanda iş bulabilirsiniz. Çevre sağlığından mezun olduktan sonra işe başladığınızda eğitimini gördüğünüz birçok şeyin faydasını göreceksiniz. Şu anda bir kimya laboratuvarında olmama rağmen suyun belli başlı parametrelerine bakıyorum. Belirli kimyasallar var. Bu kimyasalların ne derecede tehlikeli olup işte hangi kimyasallarla karışmaması gerektiği, hangi ekipmanlarla, laboratuvar malzemeleriyle kullanmam gerektiği, bunların hepsinin eğitimini üniversitede gördük ve şu anda benim işime gerçekten çok yarıyor. Bu bölümü seçecekseniz kesinlikle can gönülden sevmeniz ve istemeniz gerekiyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Üniversite konusunda üniversitemiz gerçekten iyi bir eğitim veriyor. Herkese başarılar.
Ben Ecem Direk, Çankırı Karatekin Üniversitesi, Eldivan Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu, Veterinerlik Bölümü, Laboratuvar Veteriner Sağlık Programı 2023 yılı mezunuyum. 2021-2023 yılı arasında öğrenciydim. Şu anda yabancı dil kursuna devam ediyorum. Pandemi ve sonrasında deprem felaketi gibi tüm ülkeyi etkileyen felaketler yaşamış olmamız sahaya uygulamamızı kısıtladı. Buna rağmen eğitimimizi aralıksız olarak devam ettik. Eğitim akademik olarak kendini yetiştirmiş, kendi alanına uzman 4 öğretim üyesinin gözetiminde tamamladım. Dersler programa sadık kalınarak anlatıldı. Eğitim sürem boyunca ihtiyacım olan her zaman kolaylıkla güvenle bölüm öğretim üyelerine ulaşabildim. Stajımı özel bir veteriner kliniğinde yaptım. Burada edindiğim tecrübe beni mesleğime daha da yakınlaştırdı. Ayrıca okulda öğrendiğim birçok konunun gerçek zamanlı uygulamasını tecrübe etmiş oldum. Öğretim üyelerinin danışmanlığında TÜBİTAK öğrenci projeleri veren arkadaşlarım da oldu. Üniversitemizin merkez kampüsüne 25 km mesafesinde olan Eldivan ilçesinde kaldım. İlçe merkezinde nüfusun yoğun olmaması nedeniyle sosyal imkanlar biraz kısıtlıydı. Merkeze uzak olmama sayesinde bu açığı kapatmakta zorlanmadım. Unutmadan söyleyeyim, yaşanan felaketlere rağmen ilçemizde bir kere şenlik düzenlenmişti. Programdan mezun olduktan sonra dikey geçiş sınavıyla veteriner fakültesine, biyoloji, zootekni, sağlık yönetimi gibi birçok bölüme geçebilme imkanınız da vardır. Programa devam ederken çift anadal yaparak başka bir programdan daha öğrenci olma ve buradan mezun olma şansının da olduğunu belirtmek isterim.
Programımız eğitim öğretimine Şabanözü'nde devam edecek arkadaşlar. Ankara'ya 80 kilometre mesafede olması, barınma ve sosyal imkanlar açısından biraz daha iyi olması nedeniyle yeni gelecek arkadaşlar için daha uygun bir ortam olacağını düşünüyorum. Programım sağlık sınıfı mensubu olarak temel bir eğitim almak isteyenler ve sonrasında veteriner sağlığa biraz daha yaklaşabilmek için güzel bir başlangıç olduğunu belirtmek isterim. Teşekkürler.